Şimdi e, yine bir telefon bağlantımız var. Spor yorumcusu e, Ali Karakaş hattaymış. E, aynı zamanda e, Ali Karakaş e, hatta mı arkadaşlar?
Alo.
İyi akşamlar. E, Ali Karakaş aynı zamanda Alt Ligler ve Transfer Merkezi Sitesi Genel Koordinatörü e, meslektaşımız Ali Karakaş.
Ee, Levent abi iyi akşamlar.
Hoş geldin yayınımıza. E, Az önce de e, Ali Düşmez e, Başkan bizlerle beraber oldu e, ve açıklamalarda bulundu.
Teşekkür.
İzledim mi bilmiyorum.
Evet, yayınınızı izliyorum.
E,
Teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum.
bizler teşekkür ederiz. E, şimdi e, yani açıklamalardan ne anladın? Sizde de tüyolar vardır. Siz de bu e, spor camiasının içerisinde yer alan bir isimsiniz. E, yeni e, planlamalar neler olabilir? E, sizleri dinliyorum.
Şimdi yayınınızı baştan sona kadar, yani şu ana kadar dinledim.
Evet.
Ee, öncelikle şunu diyebilirim. Bir karmaşanın içerisindeyiz aslında biz. Ee, özellikle alt liglerle alakalı. Çünkü üst ligler e, yayın e, tarafında tarafı var. E, yani beIN Spor tarafı var. Onlar oynanmasını istediği için e, bir şekilde oynanıyor. Fakat bizim alt liglerde bir e, karmaşa var. Kulüplerimizin, e, Cengiz Başkanımızı dinledim. E, kulüplerimizin yüzde doksanı, yüzde doksan biri oynanmasını istemiyor.
Evet.
Federasyon da aslında oynanmasını istiyor. E, fakat bir karmaşa da şimdi bir taraf istiyor, bir taraf istemiyor. Nasıl bir yol izlenecek? Tabii bunu federasyon karar verecek. E, ben de sağlıklı bir şekilde aslında oynanmasını isterim. Çünkü neden? İkinci ligde iki grup var. Üçüncü ligde üç grup var. E, düşen takımlar düşmesin deniyor. Burada Manisa var, Tokat var. Yani bir dünya borcun içerisinde bu kulüpler başlasa bile tekrar nasıl başlayacak? Ee, oynanmasın isteyen kulüpler var. Oynanmadığı zaman şöyle bir şey yapıyorlar. iki ile beş oynansın, iki ile yedi oynansın, iki ile dokuz oynansın. Böyle bir planlama istiyorlar.
Evet.
Peki dokuzuncu sıradaki takımın kırk puanı var. onuncu takımın otuz dokuz puanı var. Fikstür e, değişik olabilir. Kendilerine, kendi menfaatlerine göre. E, böyle bir olay var. E, bir, mesela işte Kocaeli Spor ve Karacabey hemen zaten Karacabey garantiledi. Kocaeli Spor da garantiledi aslında. E, diğer grupta birinci ile ikinci sıradaki takım arasında üç puan fark var. E, bunu nasıl yapacaklar? İşte Bandırma ile Ankara Demir arasında bir üç puan var. E, bu, bu, bu grupta nasıl bir yol izleyecekler? E, diğeri de devre arası yatırım yapmış. O yatırımı e, sebep gösterecek e, onu bahane edecek, öbürü başka bir şey bahane edecek. Yani bir karmaşanın içerisindeyiz aslında biz e, liglerimizde.
Evet. Alt liglerle alakalı e, Ali e, ne düşünüyorsun?
Ama
Yani e, özellikle e, az önce de Ali Başkan'ı dinledin. İkincilik ve üçüncülüklerle alakalı da dinledin. Yani e, az önce e, Bayrampaşa Spor Kulüp Başkanı da dedi. Yani büyük bir çoğunluk oynamak istemiyor dedi. Alt, alt liglerde de birçok soru geliyor.
evet, evet.
Temmuz sıcağında nasıl oynayacağız e, gibisinden.
Yani şimdi o da var. Ee, şimdi Sedat abiyi de e, az önce yayının başında dinlediğimde Temmuz ayında işte kamp var. Şimdi Temmuz ayında kamp işte Afyon'da yapılıyor. Ee, Erzurum'da yapılıyor. Oranın rakım, rakım derecesiyle bizim Osmaniye'de veya işte Çukurova bölgesinde, yine Doğu Anadolu bölgesindeki rakımlar eşdeğerde değil.
Evet.
Şimdi ben daha önceden kulüp menajerliği yaptığım için birkaç kulüpte e, kamp dönemlerini de çok iyi bilirim. E, Temmuz ayındaki diğer şeylerdeki sıcaklıkları ve soğuklukları da çok iyi bilirim. Yani e, aslında zor. Bazı kulüplerimiz e, çok güzel söyledi aslında Cengiz Başkanımız. Bizim sadece ismimiz profesyonel. İnanın e, çok e, deplasmanlara gittiğim için kendi kulüplerimde görev yaparken e, soyunma odamız dahi çok kötü. E, halı sahalarda oynadığımız e, şeyler var, e, kulüpler var. Yani Temmuz ayında bunlar çok zor.
Evet.
Oynansa daha iyi. Gece deseniz, yani akşam saatlerinde oynansa deseniz, akşam saatlerindeki her stadımızın ışıklandırması zaten yok.
Işıklandırılması yok.
Yok.
Evet.
Işıklandırması yok.
Evet.
Yani karmaşa, bunlar yüz yılda olan bir şey. Belki yani benden sizler yaşça büyüksünüz, görmediniz. E biz, ben kırk iki yaşındayım. Ben de bu zamana kadar böyle bir süreç görmedim. Allah da hiçbir zaman e, tekrarını nasip etmez böyle bir olayın.
İnşallah.
E, benim şahsi görüşüm aslında şudur. Yani ben e, aslında bunu da sosyal medyada birkaç defa dillendirdim.
Evet.
E, yani dediğim gibi yüz yılda, iki yüz yılda, üç yüz yılda olan bir şey olduğu için e, her grubu ayrı değerlendirmek gerekiyor aslında burada. Birinci grubu ayrı, ikinci grubu ayrı, üçüncü grubu ayrı. Şimdi Bayrampaşa'nın olduğu grupta e, grubun ikincisinin kırk beş puanı var. Grubun dokuzuncu sıradaki takımın kırk puanı var.
Evet.
Belki ikinci sıradaki takımın fikstürü daha zordur. E, dokuzuncu sıradaki takımın fikstürü daha kolaydır. Belki buradan bir atılım yapar, ilk beşe atabilir kendini. Yani bu grubu farklı düşünerekten, ikinci grubu farklı, birinci grubu farklı, üçüncü grubu farklı düşünerekten bir yol izlenebilir. Mesela ben e, bölgesel amatörlükle alakalı bir duyum aldım. Doğruluk derecesi nedir? E, onu tabii bilemiyorum ama on bir grubun liderlerini çıkarıp en iyi yedi takımında il takımları olarak düşünürsek, mesela Isparta il takımı en iyi arasında yedi takımın içerisindeyse dördüncü bir grubu yapmak Yapılabilir mi?
Evet. Evet.
Böyle bir şeyler duydum. Doğru mudur, değil midir? Tabii orada Erol abi daha iyi bilir.
Öyle iddialar var. İddia olarak.
Bölgesel amatörü daha yakından takip ediyorlar.
Evet.
Ben o kadar takip etmiyorum ama duyduğum şekil o. Çünkü Isparta'da veya böyle birçok il takımlarımız ciddi yat...
Isparta, Kütahya, Adıyaman, e, Karaman, Edirne, Tekirdağ e, gibi takımlar.
Evet, evet, evet. Bir de bunlar evet ciddi yatırımlar yapıyorlar. Yani bu ciddi yatırımların sonucunda da bir şeyler olması lazım. Yani dördüncü grubu e, kurmanın bize bir e, götürüsü nedir, getirisi nedir? Federasyon başkanlarımız, yöneticilerimiz tabii daha profesyonel, daha iyi bilirler ama ben şunu biliyorum en azından.
Evet.
E, Avrupa'da veya dünyada biraz daha abartarak söyleyeyim. Dünyada e, federasyon olarak e, iyi kazancımız var. Yani ilk beş ülke arasında diyebiliriz federasyon. Ya bu parayı, bu bütçeleri alt liglere daha güzel şekilde yayarsak bu grubu da biz, yani dördüncü grubu da kaldırabiliriz.
Evet.
Ee, belki bu virüs gelip geçecek. Aslında alt liglerle alakalı tartışmamız gereken çok konular var. Mesela şu süreçte e, federasyon e, şey e, özür diliyorum e, profesyonel dernekler e, bizim kardeşlerimize bir e, yatırım yaptılar mı acaba? Yani ben bunlarda e, aslında bilmiyorum yayında bir süremiz var mı? Bunlarda görüşmek lazım. Virüs inşallah Allah'ın izniyle gelip geçecek.
Evet.
Yani alt liglerde çok mağdur kardeşlerimiz var. Yaş sınırlarımız var.
Evet.
E, bunlar da görüşmek lazım aslında. Bunlar da konuşmak lazım. Tabii önce ligin
Söylediğin gibi birçok sıkıntı var. E, Bunlar görüşülecek mi? İlerleyen süreçte e, hakikaten e, bunlar önemli. E, sadece e, işte e, yani virüs e, eninde sonunda Allah'ın izniyle bitecek. Ama bundan sonra
tabii tabii yani iş, inşallah bitecek.
evet.
Yani bizim alt liglerdeki yaş sınırlarımız ne olacak? Önemli olan e, bunlar. Biz defalarca bunları e, paylaştık sosyal medyada kendi sitemiz üzerinden. E, çok da güzel destekler aldık. Çünkü burada yaş sınırları e, erken zamanda futbolu bırakanlar, bu işten geçim kaynağı sağlayan arkadaşlarımız oldu, kardeşlerimiz oldu. Bunlar da aslında sizin program aracılığıyla ben iki haftadır takip ediyorum. Çok güzel yayınlar yapıyorsunuz. Allah devamını en iyi şekilde nasip eder inşallah.
Hep birlikte hep birlikte e, Ali kardeşim özellikle
Yani ben her zaman açığım. Ne gerekiyorsa, çünkü ben biraz bu işlerde sivri dilliyimdir. Çünkü çok yirmi beş senedir emek veriyorum bu işe.
evet.
E, alt ligler bizim olmazsa olmazımızdır. Hiçbir futbolcu kalkıp gökten zembille inmiyor. Profesyonel olmuyor. Alt liglerden geliyor.
Evet.
Alt liglere bizim önem vermemiz lazım. Az önce Ali Başkan'ı da dinledim. Çok güzel şeyler söyledi. Umarım yani federasyondaki her üye bu şekilde görüşüyordur, konuşuyordur.
Böyle bir yargıları vardır. E, Cengiz Başkanım çok güzel şeyler söyledi.
Evet.
İnegöl Başkanımız çok güzel söyledi. E, genç oyuncu yetiştiriyoruz. E, İnegöl'de biliyorum yani orada üç tane çok değerli oyuncu var.
Evet.
E, ben isimlerini de çok iyi biliyorum.
Süper Lig.
Birkaç e, İstanbul'da özellikle Sancaktepe maçlarında da izledim. Yani bizim bu kulüplerimizin çoğalması lazım aslında. Mesela az önce yine duydum Yozgat'ta e, stat yapılmıyor.
Sağ, stat. Evet.
Yani bu statlarımızın her ilde olması lazım. Altyapımızla, altyapımızla, tesislerimizle e, yani yeni bir dünya başlıyor aslında. Bu dünyaya ayak uydurmamız lazım. Futbol bizim e, çok büyük ekonomik kaynağımız aslında. Yani bu bilinçle hareket edersek tabii alt ligleri unutmamak kaydıyla. Çünkü her oyuncu, yani en küçük örneğini vereyim. Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder bölgesel amatör liglerden geldiler. Erol abi daha iyi bilir.
Evet evet.
Ben de takip ettim bu kardeşlerimizi.
Evet. Evet.
Belki ileriki dönemlerde de bu şekilde oyuncular gelecek. Yani alt liglerimize çok değer vermemiz lazım. Tesislerimizle genç oyuncumuz profesyonel olduğunun bilincine varması lazım.
Evet.
Yani hiçbir zaman düşünmemesi lazım. Ben bu parayı alacağım mı, almayacağım mı? Ee, yani bunlar çok önemli şeyler. İnşallah da Ali Düşmez ve ekibi bunu en iyi şekilde devam ettirir. Güzel şeyler getirir ülke futbolumuza. Bu doğrultuda ben elimen, elimden ne geliyorsa yapacağım, yapmaya da hazırım. Yap, yaptığıma da inanıyorum zaten.
Evet.
Yakından takip eden arkadaşlar da bizleri bilir.
Çok teşekkür ederiz. Ee, e, yani e, özellikle Altlıklar ve Transfer Merkezi'nde de e, yazılarını, haberlerini de okuyoruz. E, yayına bağlandığın için çok teşekkür ederiz Ali kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
E, yine e, başka yayınlarda tekrar sizleri almak e, isteriz. E, çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek dileğiyle.